Arkadaşlar merhaba, İbrahim Vadi ile birlikteyiz. Kendisi endüstriyel tasarımcı. Benden üç D Max eğitimi aldı yine. Ee, İbrahim Bey, memnun kaldın mı? Onu sorarak başlayayım.
Tabii çok memnun kaldık. Yani e, gerek samimiyet, gerek ilgi, gerekse derste e, bize sağladığınız çabalar çok memnun etti bizi.
Hı hı. Daha önce Max kullanmamıştın sen.
Yok, hayır, ben e, kullanmadım.
Hangi SolidWorks'u kullanıyorsun herhalde?
Evet, SolidWorks.
Farklı yazılımlar kullanıyorsun. Endüstriyel tasarımcısın zaten.
Hı hı.
Ee, sizde de lazım oluyor zaten. Değil mi?
Tabii yani render ayağında çok e, ihtiyaç oluyor tabii.
Tabii iç ve dış mekanda önemli. Ürün renderında SolidWorks'ta belki hallediyorsundur da.
Hı hı.
Peki haftada iki gün olmak üzere beş hafta yeterli oluyor mu? Çünkü öğrencilerin en çok endişelendiği kısım orası.
Tabii.
Hani hocam yetecek mi diye başka kurumlar üç ay beş ay anlatınca nasıl yetecek diye düşünüyorlar.
Yani yeterli, nasıl yeterli? E, bize yetecek kısmını, bizim e, yapabileceklerimizi hani <clears throat> çok üst düzey, e, çok ileri seviye olmadan bizim anlayacağımız şekilde, bize en uygun şekilde e, dersin verildiğine inandığın zaman zaten e, kendin de biraz gayret ettiğin zaman
Hı. Evet. Hı hı. Tabii zaten senin gayretin olmazsa olmuyor.
tabii.
Zaten ben ödevleri yapmayacaksanız gelmeyin diyorum arkadaşlar. Kursa yani bunu öncesinde söylüyorum kursun.
Evet.
Sonrasında değil.
Evet.
<laughs> Kaydolduktan sonra değil, öncesinde söylüyorum. Ee, peki galerimizdeki renderlar kalitesini alabilecek seviyeye geldi mi onu sorayım.
Tabii yani tam olmasa da e, o seviyede alabileceğime inanıyorum yani.
Ama şöyle mesela o render'a baktığın zaman neyi eksik yaptığını anlayabiliyorsun değil mi artık?
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim, ben SolidWorks'ı daha önceden kendim e, render almıştım.
Evet.
E, orada görmediğim birçok şeyi artık e, şimdi görebiliyorum. Işık seviyesi veya materyal ayarlarında.
Doğru. Materyal ayarı.
Yani çoğu eksiğimin çok olduğunu e, V-Ray'de veya Max'te aldığım renderlardan sonra e, tam fark etmeye başladım tabii.
Hı hı. Hı hı hı. Fark ediyor değil mi? Peki tavsiye eder misin başkalarına da? Max kursuna gelmesini.
Tabii her türlü yani e, iç mimar, dış mimar veya e, endüstriyel tasarımcı olmasının dışında yani insan hobi olarak veya zevk olarak bile bu işi yapabilir.
Endüstri tasarım. Aynen yani çok alakasız meslekler bile gelebiliyor.
Bu programı öğrenebilir yani. Hı hı.
Yani tarih okuyan öğrencim vardı örnek veriyorum benim.
Evet.
Ki ben de astronomum zaten.
Yani
Benim hiç alakam yok.
tabii yani önemli olan e, insanın kendi hayal gücü veya bir şeyler yapmak istemesi budur yani.
Tabii.
O, o açıdan çok zevkli bir program bence. Hani benim çok fazla mimarlıkla işim olmamasına rağmen ben kendi zevkime veya insan kendi evini bile e, tasarımını yapıp kendi zevkine göre döşeyip görüp sonra o evi o şekle göre tasarlamak isteyebilir yani.
Hı hı. Hı. İnşallah bakalım. Tavsiye eder misin o zaman?
Tabii tavsiye ederim.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Rica ederim. Ben de memnun oldum.